Evet arkadaşlar, bugün, bugün arkadaşlar kuş, kuş videosu çekiyoruz.
Ya bak şimdi kimse yok ya.
Evet.
Evet. Kuşu nasıl çekmiş abi?
Kuş nasıl çıkacak?
Evet arkadaşlar.
Korkuyorum. Çıkacak diye.
Ayağım tıt tıt titriyor.
Gelmiyor. Gelmiyor.
Bu şey.
Hayır baba gelmiyor.
Yani sana koyayım. Bak sen öyle mi oynamayın bunu.
Çıkmasını bekleyeceğiz.
O kendi kendine çıkar o.
Çıkmasına. Çıkmasını bekleyeceğiz. Eylül alma, çıkmasını bekleyeceğiz.
Kendi kendine çıkar o.
Bir tane daha
Bak onu da devirirsiniz bak. Şimdi bir anda kok verirsin, panik yaparsın.
Elif bok, ne bok yapar.
Tamam boş ver. Boş. Bok bırakırız.
Evet arkadaş.
Bak ben sana dedim, panik yaparsın devirirsin onu dedim.
Ben artık korkuyorum her yerim.
Ya kendisi çıksın.
Şey yapar, sana istediğim oydu zaten.
Kendisi.
Ne oldu?
Hep su döktü.
Çıkıyor.
Tiş yaptı herhalde. Ben gidiyorum elimi yıkamaya.
Yıka.
Gelsin. Sen kalksın.
Baba gel.
Eylül gel. Eylül. Eylül. Eylül gel.
Eylül bakın gel.
Eylül gel.
Gel Eylül. Aç kapıyı.
Aya.
Ee, orada bak.
Nerede kuş? Buradaymış.
Şey yapmayın, öldürmeyin ha, tamam mı?
Ay!
Üstüne falan basmayın yani.
Geliyor.
Giriyor.
Geliyor.
Evet arkadaşlar. Ey korkutma. Bana, bana geliyor. Kamera adama geliyor arkadaşlar.
Kapattın değil mi kapıyı?
Sakin olun, sakin. Sakin olun. Döşeklerin kakasını yapacak.
Yapma yapma.
Kaçıyor. Kaçıyor. Anasını koş. Anasını koş. Anasını koş.
Arkadaş orada. Arkadaş.
Araya kaçtı galiba.
Ne oluyor?
Nereye gitti? Arkadaşlar.
Kaçıyor. Kaçıyor.
Oğlum ölecek yer yapma.
Seni kapmak istiyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar boğazım tutuldu. Nefesim tutuldu. Ay. Aa, elimi.
Bismillah.
Herkes şey yapıyor. Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Ne oluyor? Bu nasıl içeri sokacağız? Aa, bana gelme. Bana üstüme gelmeyin.
Kafesine kondu.
Gel gel gel.
Eylül, rahatsız etmeyin, rahatsız. Eylül, rahatsız, ha, rahatsız etmeyin. Kız ağzına bir şey, Eylül. Duygu duygu. Ne oluyor? Cici kuş, cici kuş. Herkes benim üstüme geliyor.
Tamam ya gitmiyorum.
Korkmayın, korkmayın.
Tövbe. Tövbe.
Tövbe tövbe.
Arkadaşlar oraya nasıl?
Aa,
Ne yapacaksın orada?
Oraya nasıl yetişti? Kalbi nasıl atıyor? Oraya nasıl yetişti? Korktu. Biraz oturun. Gel biliyorum korktu korktu.
Kalbi duyar belki. Çok korkutursak kalbi duyar.
Evet.
Ondan sonra kuş ölür.
Kalbim diyor.
Biraz durun. Kalbi atıyor.
Bak böyle.
Arkadaşlar kuş gibi.
Benimki de atıyor. Kalbi nasıl?
Benimki de ellesinize mi?
Ay!
Aa, kendi hareket ediyor. Elim ku, ku, kuş gibi kalbim atıyor.
Arkadaşlar. Benim de elle.
Tövbe. Tövbe tövbe.
Tövbe.
Evet. Elim kuş gibi kalbim atıyor ya. Uçuyor. Çok şükür uçabildim.
Uçuyor.
Çok şükür şükür.
Ah.
Oraya gitme, oraya gitme.
Deme lan. Bismillah.
Sıçtı.
Bismillah.
Stay.
Arkadaşlar babaanne videosu. Babaanne. Ay.
Elleme, elleme,
Ay seni gelecek. Seni seni.
Arkadaşlar.
elleme.
Biliyorum siz zevk alıyorsunuz ama biz çok korkuyoruz.
Bir anda Ben
Siz zevk alıyorsunuz ama bize göre aynısı denmez. E bana neden tutuluyor? Bana neden?
Ananı.
Ananı bana.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
<laughs> Tıt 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 diye.
Gel.
<laughs>
Bize doğru yürüyor arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ay.
Ay şaka yaptım.
Mustafa biraz gidelim ileri.
El ben yakınlaştırıyorum, merak etme.
Kış kış kış.
Ay.
Sobaya kondu.
Sabah sıkta.
Ayağı yanacak.
Ayağı yapacak galiba.
Yürü.
Ayağı yaptı işte.
Soba, soba yanıyor.
Bak solu da yerine.
En su soba yanıyor. Yanabilir.
Suyu.
Eledi bana eledi.
Aman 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 aman.
Gel.
Aman aman aman.
Arkadaşlar fazla.
Video çekmeyeceğiz. Çünkü kuş ölebilir, değil mi?
Evet.
Hayır, video çekeceğiz Eylül.
Bir daha çekelim.
Eylül video çekeceğiz ama çok dikkatli olmamız lazım.
Bizim kuşumuz çok kaganday.
Evet kazanlar.
Eğer böyle o bir tane beyazla mavi kuşumuz daha vardı ama
Korkuyor artık arkadaşlar.
Ama beyaz, beyaz kuş çok ısırıyordu.
onlar çok anneannemin elini bu ısırıyor, tutmuyordu.
Benim de çok ısırdı elim.
Arkadaşlar.
Ben onun kuyruğundan tutuyordum.
Bak bu da ısırdı ya.
Arkadaşlar.
Hı.
Şimdi kalbi atıyor kuşun. Bünyamin gel, kalbi atıyor artık. Gel. Arkadaşlar kalbi küt küt atıyor. Benim kalbim küt küt yatıyor.
Ne yapacağız kuşu?
Biraz oturacağız.
Öyle arkadaşlar.
Biraz bekleyeceğiz. Kuş uçunca biz devam edeceğiz.
Evet. Şey diyor. İçinden Bak.
Küfür ediyor. Senin bak arkadaşlar küfür ediyor bak.
Hı, ananı sıkayım diyor.
İçinden küfür ediyor.
Evet. Bakın orada arkadaşlar kuş.
<laughs> İçinden küfür ediyor.
Bak küfürcü kuş.
Benim.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
İnatçı. Halıları falan bozdu. Baksana tırnakları o kadar uzun ki.
Evet. Çok uzatmayı bak bak.
Arkadaşlar.
Ama kafana çıktı.
Zıpla. Zıpla.
Ama ama bana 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 arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yanına yaklaşalım diyersiniz.
Konuşmayı.
Mustafa'ya cesaretini.
Hayır, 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 yapma, yapma, hayır.
Cesaretini. Ve ben
Hayır, hayır,
Cesaret
beğeni
hayır, hayır.
Cesaret.
beğeni beğeni.
Hayır, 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 be, arkadaşlar beğenmeyin, hayır.
Beğeni gelin, beğeni, beğeni.
Beğeni beğenin arkadaşlar.
Hayır, beğenmeyin arkadaşlar. Beğenin.
Arkadaşlar beğenin. Bir dahakine kuşun elini sokacağız.
Hayır, hayır.
Mustafa'ya şaka yapacağız.
Hayır.
Bununla ilgili.
Arkadaşlar sakın beğenip abone olmayın.
Beğenin abone olun.
Sadece su tabancası videosunu gelmesini bekleyin.
Beğeni, beğeni.
Evet.
Allah baba Allah baba oluyor yine.
Allah
Kalbi atıyor, kalbi.
Kalbi atıyor, evet.
Tamam arkadaşlar gelin kalbi Arkadaşlar arkadaşlar tamam mı?
Kalbi atıyor, gelin. Oha, var yalnız.
Hayır. Olmaz.
Arkadaşlar bakın.
Ak. Ya yapma. E.
Arkadaşlar şu an Mustafa yaklaştır.
Yaklaştırıyorum. Nerede?
Yaklaştır şurada.
Hiç başka bir yerlere konmuyor.
Orada değil.
Bak oraya geç.
Orada.
Bak oraya geç. Çık çık.
Arkadaşlar bir dahakine televizyona onun aynı tıpatıp şeyini açacağız. Bakalım kuzeni mi düşünecek, ikizimi düşünecek. Onu merak ed- ediyorsanız lütfen yüz bin beğenin.
Hayır arkadaşlar, onu onu birazdan yapacağız zaten.
Evet. Arkadaşlar.
Neyse hatta şimdi yapmaya başlayalım.
Başlayalım tabii ki. Bir başlatıyorum. Arkadaşlar. Bakalım bakalım bakalım.
Arkadaşlar.
Bakalım şimdi.
Aç o kırmızı şeyi.
Bastım. Bir kere bastım. Açılıyor.
Ben yapayım mı?
Bak. Arkadaşlar. Onu bırak.
Oluyor. O kuşu bırakın, rahat bırakın.
Arkadaşlar. Bak be beğeni verin. Buna cesaret verin.
Evet, cesaret.
Her beğeni bir cesaret.
Bizim elimizi eli arkadaşlar beş yüz bin like gelirse e, Eylül'ün eline konacak kuş.
Bak. Arkadaşlar neyse devam ediyorum.
Beyaz açıldı. Dur.
Aşağı elimi.
Dur dur. YouTube'a gireceğim. Biraz bekleyeyim.
Arkadaşlar.
Aa,
Arkadaşlar. Böyle yaşayış.
Arkadaşlar kafese koydum.
açıldı.
Nim kapat. Bunu kapat.
Girsin.
Hayır bilemez.
Niye?
İkizini görecek.
Kapat.
İkizini görecek.
Kapat Eylül.
Nim kapat.
El kapatsın şuna bir şey de.
Kapattı. Sen ikizini göreceksin kanka. Ahmet abi. Ona o ikizini.
Mahvet kuşu mahvet.
O, o, o Mustafa'nın yanına gitsin görsün.
Neye basacağım? Eylül.
Evet. Mustafa'nın yanına gitsin görsün.
Arkada. Aşağı indim Mustafa. Bas okey.
Okey mi?
Evet.
Bastım.
Arkada.
Teyzeme bak.
Açılacak.
Ben de bakıyorum.
Şimdi merakla izliyor kuş. Kuş.
Ben nereye girdi?
Teyzeme bak. Teyzeme bak.
Tekrar git. Bak Mustafa öğreteyim sana şöyle aç.
Teyzeme bak. Teyzeme bak. He? Teyzeme bak. Hayır teyzeme bak.
İkizini görecek şimdi.
Teyzeme bak şimdi. Teyzeme bak.
El yanlış yerlere basıyorsun.
Bak bak.
Sen bizim televizyonu bilmiyor musun?
Bak bakayım.
Ya.
Bir kere bastım zaten.
Eylül ya kuşa bir şey değil.
Kenara.
Eylül kuşa bir şey değil.
Kenara git, kenara.
Ne yapayım, sana bakmak istiyorum. Seni çok sevmiş galiba.
Hadi bir daha kenara.
Lan!
Dur.
Evet. Ama senin kaleminin kapanıyor.
Kuş. Ya yeme yeme.
Değil mi?
Terbiyesiz. Acıkmış arkadaşlar.
Demir var ya orada.
İçeriye gir.
Dur. Alalım şunu. Kumandayı alın biriniz. Ahmet abi.
Emin sen yapmayı bilmiyorsun Allah'ım.
Ahmet abi bu kuş acıkmış.
Mini sen yazmayı bilmiyorsun.
Yerdeki pislikleri yiyor.
Kuş.
Şey,
<laughs> Evet. İsmi kuş.
Eylül.
Aptal kuş. Aptal kuş.
Yazıyorum.
Şey yapıyorum. Onun kuş. Bak kuş bak. E, evet.
U.
U.
U nerede?
Ulan. Arkadaşlar yem nerede?
Ay.
Sen yemini yemiyor mu aptal kuş?
Eee. Bal yapacağım.
Sağ sağ sağ. Sağ. Arkadaşlar bakın. Sağ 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 sağ. Oğlum sağ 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 sağ. Oğlum sağ sağ sağ.
Ya yapma, kalbi atıyor. Nerede? Şey nerede?
Kuş.
Şey.
Bak S'ye git.
S.
S'ye git. S. Zipleyecek aş yukarı çık.
Kuş. E, yer mi? At.
He orada.
Evet.
At fazla. Bir tane at.
Baba acıktın mı sen baba? Baba acıktın mı sen baba?
Bak mama var mama.
Kuş sesi açıyorum. Kuş.
Tamam.
Gel mama var.
Aa! Bak gördüm.
Burada bak.
Kuşunun tipi.
Aynısı.
Kuşun.
Evet bak burada var. Mavi.
<laughs> Aynı tipi.
Gel bizden mi cidden?
Açıyorum. Açtım.
Lan senin eli bunun burası başka mavi.
Bu yeşil arkadaş.
İzleme için arkadaşlar. Demeyeceğiz.
Tamam, izlesin öyle.
Dur öyle izlemeyelim.
Sesini duysun sadece.
Sadece sesini duymasın. O kendi görsün kendi. Bakalım ne yapacak kendini görünce.
Aç.
Bak. Of ya of Mustafa. Aç aç aç.
Reklam.
Aç sesini bari.
Açtım. Bu da mı reklam?
Evet.
Reklam bu da.
Arkadaşlar şimdi açılıyor.
Evet arkadaşlar, kuşumuz. E, e o da dursun tam. Tam orada dursun.
Çocuklar ben bir duşa giriyorum, tamam mı?
Ha?
Bir yere gitmeyin.
Tamam. Kuş sesi açıyoruz biz.
Bak şimdi dur dur. Bu yemeği hiç kimse ellemesin.
Hadi başladı. Konuşuyor sanıyorum.
Evet, onu söylüyor. Sessiz olun. Konuşuyor mu? İzliyor. İzliyor.
Sessiz olun. Arkadaşlar herhalde o kız.
En üst kattan izliyor.
Başka açalım.
Maviş.
Mavi aç bakayım.
Beyaz. Bu yeşil. Mavi aç. Mavi aç ben.
Ötmek garantili. Aç bakayım. Ötme garantili.
Tık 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 tık.
Aynı maviş.
Konuşuyor konuşuyor.
Lan yanakları aynı. Sessiz ol. Yanakları aynı.
Ya sessiz olun.
Biliyor musun?
Yaklaşıyorsun. O yüzden konuşmuyor. Benim benim kuşumuz. Ne bir daha sana su tabancası almayız.
Otur, otur.
Otur. Konuşuyor.
Beni bana bakıyor hep. Niye bakıyor bana hep? Çünkü şey sen. Mustafa, Mustafa bana hiç bakıyor hep senin, sizin kuşunuz.
Bakın.
Ne yapayım? Seni çok sevdim.
Bilmiyorum, seni sevmiştim.
Sessiz. Kuşun dalmasını bekleyeceğiz ama.
Evet.
Kuş yepyeni doğurdu. Hipnoz oldu.
Oldu. Vallahi billahi hipnoz oldu.
Oldu. Sanki sevgilisi. Sevgilisi.
Herhalde bu erkek, o da kız mı Mustafa?
Onun, o onun kardeşi. Bu büyük bu.
Ee, bu kız.
Bu erkek.
Allah, erkek var televizyondan, erkek, bu da kız.
Hayır bu er, bu erkek bu kız.
Erkek ona ne diyordu?
İspiyoncu, ispiyoncu.
Eylül. Ah, bu kız, bu erkek.
İspiyoncu, ispiyoncu.
Yaklaştırayım.
Bakın arkadaşlar şuradaki şu kız isyancı, isyancı.
Bu erkek bu kız.
Görüyorsunuz. İsyancı. Hipnoz oldu erkeği. Terbiyesiz.
Terbiyesiz.
Neyse arkadaşlar devam ediyoruz videomuza.
Bye.
Bakın kuş böyle.
El dur rahatsız etme kuşu.
Evet.
Arkadaşlar.
Konuşuyor.
Oradan geliyor.
Ben sana aşık oldum diyor erkek.
Erkek aşk.
Ay arkadaşlar. İlk kez duyuyorum şunu.
Televizyondan nasıl görsün Mustafa?
Hı?
Arkadaşlar aşık oldu, aşık, aşık.
Ben onların ne dediğini anlıyorum.
Ben de. Ben de.
Benim kuşum var diye anladım.
Ben sana çok aşığım.
<laughs>
Ben sana çok aşığım. Ne yapıyorsun?
Zeynep senin halanı evde gittim evin.
Neyse. Arkadaşlar bu videoyu da bitirirsek hemen bu videoyu yükleyeceğiz.
Evet.
Yüklemek de çok zor.
Ya babam diyecek.
Hı hı.
Ha, banyoya giydi.
Ben biliyorum.
Son arkadaşlar. Ay.
Yapayım tamam.
Ay. Aşık oldular şu anda.
Aşık oldum.
İzlemekten bayıldım bayıldım.
Ben de bayıldım.
Değil. Arkadaşlar. Neyse. Ya.
Bilmiyorum.
Bittim artık ya.
Bilmiyorum. Sen burada atlayabilirsin.
on dokuz, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli.
Burada. Evet. Atlayayım.
Neyse arkadaşlar ben çok yoruldum bu videoda.
Biraz atlamak istersin.
yirmi olunca ben kapatacağım.
Evet.
Bıktım çünkü.
Atladı, ben de atlayayım. Atla bebeğim.
Oldu oldu yemeği geçti.
Neyse arkadaşlar bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Biz bununla uğraşırız ve sonra bay bay.
Bay bay.